Merhabalar, bugün sizlere Windows cihazı nasıl hacklenir onu göstereceğim. Ee, ben bunu etik kurallar çerçevesi içerisinde yapıyorum. Yani yasa dışı işlemler beni ilgilendirmez, bağlamaz. Ee, öncelikle M S F Venom kullanıyorduk. M S F Venom yazıp parametrelerimizi görüyoruz. Tire P parametresini kullanacağız, yani payload. M S F Venom payload nedir derseniz, geçen videoda söylediğim gibi bir cihaza erişim sağladıktan sonra içerisine aktarılan zararlı yazılım veya kod olarak aklımızda tutabiliriz. M S F Venom tire ne yazmışım? Ha, P Windows Meterpreter Reverse T C P. Reverse ne demek? Tersine bağlantı. Yani tersine bağlantı kuracağız. Lhost, bir dakika. Localhost, yani şu an lokal ağımda bir, yani yerel ağımda bir cihaz olmadığı için yerel ağım dışındaki bir cihaza sızma işlemi gerçekleştireceğim için e, Ngrok kullanacağım. Ngrok nedir? Localhost'umuz üzerindeki, yani localhost'umuz üzerinde çalıştırdığımız bir uygulamayı cloud'a aktararak herkese açık bir hale getirmeye yarar. Hemen bir tane daha terminal açıyoruz, tamam mı? Ngrok T C P kırk dört kırk dört portunu kullanacağız. Yazdık. Çıkartın. Heh. Copy link adres C T R L Shift V deyip yüz altmış yedi yetmiş bir aklımızda tutuyoruz. Hemen portumuzu da belirtelim. yüz altmış yedi yetmiş bir tire F parametresi de çıktığımızı belirtmemize yarar. Neredeydi? Tire F nerede lan? Heh. Format. Exe çıktı, exe çıktı olacağı için exe'mizi yazdık ve her zamanki gibi bir web sunucusu üzerinden
Bırakmıyor hatıralar arıyor.
e, Trojan'ı karşı tarafa göndereceğimiz için Apache'yi kullanacağız. Va w w w H T M L nokta Windows, ya Windows uzun olur. Virüs nokta exe yazıp enter diyoruz. Virüsümüz oluştu. Biliyoruz oğlum işi yani, ne hani güvenmiyorsunuz mu la bize? Dedenim ben senin ya. M S F console enter'la dinleyicimizi başlatalım. Ondan önce Apache sunucumuzu başlatalım. Service Apache Yazsa neler olacak ama bir türlü yazamıyoruz. Heh, bu da geldi. Set. Dur yok. Exploit kullanacaktık. Exploit. Exploit'i zaten biliyorsunuzdur artık. Açıklamama gerek yok. Eşek değilsiniz.
Ha, tamam tamam, şaka şaka şaka. Şaka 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 şaka.
Multi handler. Şaka şaka, ben gene açıklayayım. Exploit bir cihazın mesela güvenlik açığını kullanarak e, içerisine sızma yöntemleri gerçekleştirir. Bu bir yöntem olarak da kullanılır. Uygulama halinde de var yani. Handler. Dayı nasıl yazılıyordu? Use exploit. Yaz artık. Ha. Ne diyorsun dayı? Allah Allah. Use exploit multi handler. Yaz artık. Heh, sonunda be. Gördünüz mü nasıl hallettik? Biz de deriniz ha. Biz de derin. Clear. Set. Payload. Windows. Meterpreter. Reverse. T C P. Clearlayalım. Set. Lhost. Lport. Show options yapıp ayarlarımızı bir kontrol edelim. Ayarlarımız tamamdır. Dinleyicimizi hemen başlatıyoruz. Run deyip dinleyicimizi başlatalım. Dinleyicimiz başlatıldı. Ondan önce Google'ın kendi güvenlik duvarına yakalanmamak için hemen Trojan'ımızı zip haline getirelim. Hemen klasör yolumuz nerede? Oğlum bu niye böyle lan? Allah Allah.
Vardır elbet. Yani. Create. Hemen sanal makinemize gelelim. Öncelikle hemen yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz yirmi dört slash virüs nokta eksen hmm. Yanlış yazdım. Zip dosyamız indirildi, görüyorsunuz, yani güvenlik duvarına yakalanmadı. Direkt normal olarak indirsem bakalım fark edilecek mi? Da bir nokta yüz yirmi yüz yirmi nokta yüz yirmi dört virüs nokta exe diyelim. Bakın nasıl yakalandı. Ah be. Demek ki paket oluyormuş her türlü. Ama ondan önce Windows indir, indir tekrar. Sakla. Yine de sakla. Tabi biz ilerleyen zamanlarda kendimiz yazacağız. Hiç paket ettirmeyeceğiz. Siz rahatta kalın bir işler. Bu değil. Bu hiç değil. İşte bu. İçeri sızmış bulunmaktayız. L S yazıp gördüğünüz gibi dosyalarımızı görebiliyoruz. Mesela help yazıp parametrelerimizi görelim bir. Dir, download, edit, cat, C D, bir webcam snap diyelim. Set it up, webcam list. Ne diyorsun dayı ya? Help. Ne yapabiliriz? İçine de bir dosya oluşturalım. Mkdir mkdir hacklen bin diyelim bir. Oluşmuş olması lazım. Allah bilir nereye oluşturdu. Hacklendin yazalım bir. Evet, gördüğünüz gibi dosya klasörü oluşmuş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Her şey için teşekkürler. Görüşmek üzere.